Hop! Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yılbaşı gecesi. Yılbaşı gecesi olduğu için de ben size çok güzel bir sürpriz aldım. Şimdi onu deneyeceğiz. Hazır mısınız? Merak ediyor musunuz? Ha? Kapatın bakalım gözlerinizi. Bu defa yiyecek denemeyeceğiz ama çocuklar. Başka bir şey deneyeceğiz, tamam mı? Kapatın gözlerinizi. Oo, bakın elimde ne var?
Anne,
Ne sence? Sizce ne?
anne şey değil mi? İçine şey dolduruyoruz, böyle patlatıyoruz, şey çıkıyor.
Ne şeyin içine şey, şeyin içine şey, şey, ne şey, şey, ne şey? Ne şey?
Patlayan şey. Anne içine,
Ne şey?
içine kağıt gibi bir şey yok. Böyle sıkıyoruz.
Hayır.
Ondan sonra pat.
Hayır. Görkem sen, sence nedir bu anneciğim?
Yılbaşı günü patlayan şeyi.
Tamam. Gör, Nefes sence nedir bu?
Anne e, altında bir tane şey şey var, onu şişiriyoruz, patlıyor.
Aferin sana. Şimdi çocuklar bu paketi açacağız. Bunlar yılbaşı konfetisi. Ağzınızla şişireceksiniz ve patlatacaksınız.
Ağzımda anne bana patlayacak.
Hazır mısınız? Kim açacak, kim dağıtacak? <laughs> Kim dağıtsın?
Ben
Ya ama hepsi çok masum değil mi? Ama Görkem açsın. Al anneciğim. Hadi dağıt.
Bakalım anneciğim, aç bakalım yapışkanını.
Buradan başla, buradan. Görkem.
Çektir anneciğim. Oradan değil, bak Nefes ablan sana yardım ediyor. Ha. Aç bakalım, yılbaşı konfetisini patlatacağız şimdi. Kaç adet var içerisinde çocuklar? Bakalım. Sayalım bakalım kaç tane var içerisinde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane konfetimiz var çocuklar. Kapat gözüne, bir tanesini seçeceksin, tamam mı? Seç bakalım bir tanesini. Hangi renk geldi? Yeşil. Hop, seç bakalım bir tanesini.
Yeşil.
Sana da yeşil geldi.
Hop.
Çek bakalım. Pembe geldi.
Tamam.
Kim patlatacak?
İçinde bir şey var. Evet anne, şurasında bir şey var.
Anneciğim işte konfeti olduğu için olabilir mi çocuklar?
Bunlar
Yok şeymiş.
Anne bak şuradan şişiriyoruz, patlatıyoruz.
Okuyalım. Üfleyin, ardından ikinizle yavaş değil bastırın, büyük bir sesle patlayacaktır yazıyor.
Evet.
Dur şöyle vereyim sana. Şişir bakalım. İçine değil dışarıya, tamam mı? Şişir. Şişir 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 şişir.
Bal.
Patla, parmağını bastır o deliğine. Heh. Şimdi yere koy onu, sehpaya koy onu. Bir, iki, bastır.
Ben vurayım mı?
Patlamıyor. Hayır. <laughs> Ay, dur bir dakika, nefes patlayacak. Nefes koy bakayım böyle. Tamam anneciğim koy.
Anne patlayacak.
Anneciğim, anneciğim otur şöyle, sen sakin ol, patlatacak.
Anne ben kendi
Bunu böyle elinle sıkmayı denesen havaya. Hayır orayı değil, diğer tarafını. Bir, iki, aa! <laughs> Ne güzel patladı. Görkem içine değil anneciğim, dışarıya. Heh.
Anne.
Şişir, şişir. Bakayım anneciğim. Görkem bir de bir saniye bekle. Bir, daha var kızım herhalde bunun içinde.
Anne ortalık dağıldı.
Bir şey olmaz. Bunun patlar.
Bir, iki, bir tane daha yapabilir miyim?
Kızım bu niye var? Dur anneciğim bir saniye. Bir. Niye çevirerek yap?
Hakkımı ver.
Aa!
Aa.
Görkem sen ne yaptın? Seninkisi patlamadı.
Happy birthday to
Görkem sen neden anneyi beklemedin? Anneciğim seninkisi patlamadı. Beklemedin çünkü beni. Anneciğim sen ne yaptın ya? Seninkisi patlamadı.
Patlamıyor anne, patlamıyor.
Çünkü beni beklemedin Görkem. Şimdi Nehir'inkine bakın nasıl patlayacak. Bakın şimdi. Nehirsu konfetiyi patlatıyor arkadaşlar. Onu tutmana gerek yok artık. Bir. Havaya tut anneciğim böyle. İki. Görkem'in üstüne gelsin. <laughs> Hadi. Yüzüne değil. Yüzüne değil.
Allah.
Hadi. <laughs> Anneciğim bu konfeti bozuk çıktı, patlamıyor. Hadi. <laughs> Hadi anneciğim.
Anne bir daha şişirelim mi?
<laughs> Her taraf konfeti oldu arkadaşlar. Böyle havaya tut, tamam mı?
Hadi biraz.
Patlat havaya böyle sıkıca tut.
Hayır.
Evet. Bir, iki, tamam yeterli, çok şişti. Bir, iki, sık, sık.
Ha, Allah ne yapacağım?
Kim yapsın? Nefesten patlat hadi bakalım. Tamam şişti. Tamam anneciğim şişti. Dur anneciğim.
İki.
Benim yüzüme değil, hayır, hava şeye havaya. Ver ben senin üstüne patlatayım anneciğim. Lütfen, lütfen. Şöyle geç Görkem'in yanına. Ben senin üstüne patlatayım. Çocuklar teslim olun, elimde konfetili silah var. Teslim olmuyor musun? Ha? <laughs> Vurdum onu. Hadi bakalım Görkem. Evet patlat. Ben yapayım mı seni de, ben vurayım. Ver bakayım. Vur seni de.
Anne bir tane daha var.
Anne, ay bismillah. Ee, Görkem. <laughs> Yanlış yere sıkmış olabilir misin?
Görkem. Niye patlamadı? Yanlış yere mi sıktı acaba çocuklar? Ee, Görkem boş çıktı içi.
Bir dakika, hayır.
Yeni yıla giriyoruz. Bir, iki, üç. Patlat. Hadi anneciğim patlat. Bir, iki. Anneciğim yanlış tutuyorsun, yanlış. Hadi giremiyoruz yeni yıla. <laughs> Öyle değil anneciğim. Bum yazan yeri tutacaksın. Hayır. Üç, iki, bir. Patlat. Yeni yıl hepimize sağlık, huzur, mutluluk ve başarı getirsin. Mutlu yıllar.